Oda başkanı adına, esnafım adına sizleri aramızda görmekten gurur duyarız, sevinç duyarız sayın vekillerim. İskenderun'umuza e, gücümüzün yettiği kadar sivil toplum örgütleri olarak hizmet etmeye çalışıyoruz.
Açıkçası e, buraya gelirken daha farklı bir konuyla gelmek isterdik. Daha farklı bir konu görüşmek, konuşmak isterdik. Ancak son zamanlarda ülkemizde yaşanan bombalı eylemlerde birçok canımızı kaybediyoruz. Önlem alamıyorlar maalesef. İstihbarat alıyorlar. Ama maalesef yetkililer istihbarat almalarına rağmen önlemini alamıyorlar. Ee, neredeyse kepenk kapatmaya gelen esnaflarımızı koruma amaçlı neler yapabiliriz? Öyle bir projeniz de varsa bize de sunun. Biz orada yukarıda mecliste gerekli çalışmaları yapıyoruz değerli milletvekili arkadaşlarımızla birlikte.
E, tabii biz buraya Hatay'ın ve Türkiye'nin e, ekonomik sorunları başta olmak üzere çeşitli sorunlarını e, görüşmek için, karşılıklı görüş alışverişi yapmak için e, gelmek istiyorduk. Ama son zamanlardaki patlama olaylarından sonra, patlama olayından sonra e, bu konuyu da sizlerle paylaşmadan geçemeyeceğiz. E, biliyorsunuz son yirmi günde Türkiye'nin göbeğinde, başkentte, bir tanesi meclisin üç yüz metre ilerisinde, bir tanesi meclisin beş yüz metre ilerisinde iki tane patlama oldu. Onlarca insanımızı kaybettik. Onlarca yaralımız oldu. Ben bu patlamalarda ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Ee, inşallah e, bu son olur. Bir daha böyle bir acıyı e, hiçbir yerde, hiçbir şekilde yaşamayız. Ama bunların sorumlularını da yani basının karşısına geçip böyle hala hiçbir şey yokmuş gibi biz bu patlara, patlamalara alışmamız gerektiğini söyler tarzı açıklamalarını da kabul etmiyorum.